Nereye kaçıyor? Kolay gelsin. Saat kaç ki? Baracuda
Hadi kendine iyi bak. Ara sıra yaz bana balığa gideceğinle. <clears throat> Ama neden bugün balık yok ya? Çok enteresan.
Ben ilk oltayı aldığımda bir tane bindirdim burada. Kiloluk bir baracuda, bir daha da
Aha vurdu. İki kere vurdu bir şey. Yemin ediyorum tık tık dedi.
Takip var mı? Yok.
Yok değil mi takip?
Unuttum valla.
Baracuda mı aldım diyordun?
Ha, bir tane baracuda aldım. Ondan sonra verimli 15-20 kere iyi oldu. Komple burayı doluyor.
En verimli neresi diyeceğim ama zaten bir tane almışım.
Neresi?
Aldım. Evet.
Caner!
Evet dostlar. Var. Bir tane yapıştırmak nasip oldu. Ümit Başkan'ın şansına. Hop çekil başkan. <laughs>
I see a look on your face that's saying all I feel. All I've needed a lifetime. It seems so magical, but I can tell it's for real. 'Cause you've thrown me a lifeline. We were both searching, now it's right before our eyes. Look what we found. We were both hurting, now we're on the sweetest high. Look what we found.
Ben sana vurdu dedim değil mi Ümit Başkan? Evet. Tam şey yaparken kardeşimiz bir tane yapıştırıyor. Ben tam şeyi değiştirirken. Evet. Oo, kaçırdı. Hızlı olamadı hiç.
I see a look on your face that's saying all I feel. All I've needed a lifetime. It seems so magical, but I can tell it's for real. 'Cause you've thrown me a lifeline. We were both searching, now it's right before our eyes. Look what we found. We were both hurting, now we're on the Sweetest high. Look what we found. We found something beyond us, something so right, something called love tonight. We found something beyond us, something so right, something called love tonight. We can't touch it, but it's touched us. Something so strong we've never known. Shouldn't rush it, but it's touched through us. The world is ours when we're alone. Two kinds of people, your love isn't easy to find. But I just kept on hoping. Then I saw you smiling at me like you were reading my mind. And I felt my heart open. We were both searching, now it's right before our eyes. Look what we found. We were both hurting, now we're on the sweetest high. Look what we found. We found something beyond us, something so right, something called love tonight.
Bir tane almak nasip oldu. Evet. Evet. Tatlı bir boy. Evet. Tüm dostlara rast gelsin. Av devam ediyor. Evet, aldım. Aldıydım, kaçtı. Baracuda geliyor.
Gayet iyi maşallah.
Maşallah, harika. Evet.
Evet dostlar. Evet dostlar. Şöyle yapalım. Bunu da salacağız. Artık burada ufak iyice bokunu çıkardı bu sefer baracudalar. Ufacık ufacık olmaya başladılar gittikçe. Evet, bunu suya salıyoruz. Hadi bakalım. Hoba. Evet. Hop, ıslanmadan gitti. Hadi bakalım, rast gelsin. Avımız devam ediyor.
I see a look on your face that's saying all
Oldu. Evet. Harika bir
a lifetime. It seems so magical, but I can tell it's
kalamari dölemari. Hadi. İşte de bir tane sübye. Vuruyordu. Evet. Bir tane daha almak nasip oldu. Abi bir tane daha aldım. Evet. Bir tane daha. Kalamari dolamari geliyor.
I see a look on your face that's saying all I feel. All I've needed a lifetime. It seems so magical, but I can tell it's for real.